Süreniz 5 dakikadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli Hazirun, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önemli bir ihlal kararı daha verdi. Aslında daha önce de HDP'li 40 milletvekilliği ile ilgili dokunulmazlığının yasaya aykırı olarak kaldırılması meselesi üzerinden ihlal kararı vermişti. Bugün de 13 milletvekilimiz hakkında uzun tutukluluk ve tutuklu yargılama üzerinden bir ihlal kararı verdi. Bu kararlar neye, hangi maddeye yaslanıyor diye baktığımızda birçok madde var ama belki de en önemlisi aslında 18. madde. 18. maddeye yönelik daha önce AİHM'in verdiği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararı yok. Ama Türkiye son 3 yılda 3 defa Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve bugünkü kararla beraber 18. maddeyi ihlal etmekten dolayı mahkum edilmiş oldu. Bir şekilde bunun özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Neydi 18. madde? Siyasi saiklerle aslında bir davanın, bir sürecin yürütüldüğünü ortaya koyan bir şey. Yani ortada bir hukuk yok. Siyasi gerekçelerle yürütülen dava var. Bu anlamıyla iki siyasi rakip olan AKP'nin, HDP'nin siyasi parti olarak rakipliğinin dışında AKP'nin yargı gücüyle aslında HDP'yi ve HDP'nin siyasetteki varlığını tasfiyesine dönük bir yaklaşım olduğu bir kez daha altı çizilerek teyit edilmiş oldu. Yine aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları iç hukuka sirayet etmesine rağmen madde 90'da bunun bir iç hukuk hükmü olmasına rağmen ne Sayın Demirtaş ne Sayın Kavala ne de diğer ihlallerle ilişki halihazırda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Adalet Bakanlığı ve hükümetiniz hiçbir adım atmıyor. Bu konuda ne düşündüğünüzü açıkçası merak ediyorum. Diğer bir mesele Sayın Bakan, Kıbrıs'la ilgili çokça söz konuluyor. İşte yavru vatanımız, gözümüzün bebeği gibi birçok güzelleme de yapılıyor. Ama baktığımız zaman Kıbrıs'ı tanıyan tek ülkeyiz ve adanın mevcut siyasi konjonktürüne, siyasi yapısına da en fazla müdahil olan hükümet olarak da sanırım tarihe geçtiniz. Çünkü size muhalif olan Mustafa Akıncı'nın seçim kampanyası döneminde farklı bir pozisyon aldınız ama bununla da yetinmediniz. Özellikle orada muhalif olan mesela Sayın Mustafa Akıncı'nın basın danışmanı Ali Bizden'in, yine Kıbrıs Basın Sen Başkanı Ali Kişmir'in, yine yazar Doktor Ahmet Cavit An gibi birçok ismin Türkiye'ye girişini engellediniz. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti yavru vatan dediği, gözümüzün bebeği dediği Kıbrıs'taki yurttaşların muhalif olanlarına sanki tıpkı bu ülkede olduğu gibi nasıl biz HDP'lilere bir öteki muamele yapısı yapıyorsanız Kıbrıs'ta da hükümetinize, politikalarınıza, siyasetinize muhalif olanları ülkeye sokmayarak ya da ertesi gün deport ederek, sınır dışına çıkararak aslında orada da bir ayrımcılığa imza attığınızı ifade edelim. Tabii bununla beraber Kıbrıs'ın mevcut pozisyonu ve gerçek anlamda bir kriminal adaya dönüşmesi meselesindeki birçok soru işaretini de ortaya koyalım. Ama diğer bir mesele var.
Hakikaten siz Kıbrıslardan ne istiyorsunuz? Ya bu Kıbrıslar nedir AKP hükümetinden çektiği diyeceğim ama son yaptığınız hamle, yani Metin Feyzioğlu'nu oraya büyükelçi atayarak aslında bütün bir Kıbrıs'ı cezalandırdığınızı da açıkça ifade etmemiz gerekiyor. Kıbrıs Kıbrıs olalı herhalde böyle bir zulüm, böyle bir eza görmedi. Yani gerçekten bunu da anlamakta zorluk çekiyoruz. Diğer bir mesele Sayın Bakan, şimdi oraya da külliye yapıyorsunuz, saray yapıyorsunuz. Ya Ahlat'a yaptınız, Beştepe'ye yaptınız, oraya yaptınız, buraya. Ya bırakın bari Kıbrıs'ta bir külliye olmayı versin. Nedir bu saray sevdalılığı? Yani Türkiye'de çok güzel saraylar var. Eskiden kalanlar var. Yetmiyor, vergilerimizle yenisi yapılıyor. Bari Kıbrıs'a yapmasaydınız diyeceğim ama maalesef buradan da geri adım atmıyorsunuz. Son olarak yani ben sabah dinleyemedim sunumunuzu ama genel olarak bir göz gezdirme imkanım oldu. Şimdi siz genelde bütün konuşmalarınızda ve dış ilişkileri politikası olarak insancıl hukuktan, insancıl dış politikadan bahsediyorsunuz. Yanı başımızda katledilen, saçının teli göründüğü için katledilen Jina Mahsa Amini var, bir Kürt kadını ve onun ölümünden sonra başlayan protestolar var. Günlerdir, bir ayı aşkın süredir devam ediyor. Onlarca, yüzlerce insan katledildi.
Son yarım dakikanız.
Bitiriyorum Sayın Başkan. Ama halihazırda şu ana kadar yaptığınız bir açıklama yok. Sizin İran'a dair, İran'daki demokratik haklara yönelik, oradaki halkın protestosuna yönelik ve oradaki yönetimin mezalimine karşı, insanları katletmesine karşı, işkence etmesine karşı henüz Dış İlişkiler Bakanlığınız ve hükümetiniz bir açıklamada bulunmadı. O zaman soruyoruz, bu insancıl dış politikanın neresine konumlandıralım, nasıl ele alalım, nasıl değerlendirelim diye teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi.